Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde even konusunu işleyeceğiz. Evet, even. Ne demek even? Hatta bile anlamına geliyor. Even, bakın i'yi biraz daha uzun söylüyoruz. Even değil. Even, okay? Bu bir adverb, yani zarf, her neyse. Hatta bile nerede kullanıyoruz? Şaşırmalarda kullanıyoruz. Oo, yani bir şey bizi şaşırtıyorsa even'ı burada kullanabiliriz. Normal şartların dışında olabilecek ya da olmayacak şeylerin meydana gelmesi durumunda kullanıyoruz. Yani kimse bana para vermedi. En yakın arkadaşım bile yazalım. Even my best friend. Ooh. Her zaman şapka takar. Geceleri bile. Even at night. Ooh. Herkes bana güldü. Sen bile. Even you. Bakın ne oldu böylelikle? Şaşkınlığımızı ifade etmiş olduk. İsterseniz şimdi gelin bunlara ait örnekler görelim. Gelin şu örnekleri yakından inceleyelim. She has got a television in every room of her house. Ne diyor arkadaşlar? Evinin her odasında bir televizyon varmış. Peki even'ı nerede kullanacağım? Şaşırmam lazım, öyle değil mi? Bakalım. She has got a TV. Bakın TV neden büyük yazdım? Çünkü İngilizce'de kısaltmalar büyük yazılır. Bu television'ın kısaltmasıdır arkadaşlar. O yüzden TV şeklinde yazacağım. Mesela çok bildiğiniz o OK var ya, hemen yazalım. Böyle yazıyorsunuz değil mi? Tamam demek değil mi? Hayır. OK A'la yazılır, unutma. Bir. İkincisi, bunun kısaltmasını yazdığımızda ok dediğimiz olay bakın büyük harfle yazılır. Neden? Çünkü her şeyin kısaltması İngilizce'de büyük harfle yazılır. Like BBC, unutma. Good. She has got a TV or television or telly. Even in her bathroom. Oo, bakın ne diyor burada? Banyosunda bile, onun banyosunda bile bir televizyon var diyor. Şaşkınlık değil mi bu? Banyosunda bile bir televizyon var. <laughs> Öyle değil mi? Good. Everyone danced last night. Oh yeah. Even me. <laughs> Herkes dans etti dün gece. Ben bile. Demek ki ben dans etmiyorum normalde ama herkes dans etti. Ben bile dans ettim diyor. They even served Champagne at breakfast. Ne diyor? Kahvaltıda abi şampanya bile sundular. Şampanya bile servis ettiler. Bu da bir şaşkınlık, öyle değil mi? Yani her şey vardı diyor. <laughs> Oğlum şampanya bile servis ettiler. Alright. What a party now. You didn't even say hi to me. Sen bana merhaba bile, bakın demedin, merhaba bile demedin. Arkadaşlar even her zaman olumsuzdan sonra gelir, unutmayın. Didn't, couldn't, shouldn't, wouldn't, won't varsa hemen arkasından gelecek. Aslında onun arkasından değil, not'un arkasından gelir. Not even. Oo. Değil mi? Kısaltma yaptı. Aslında bu nedir? You did not even. Bakın not'tan sonra geldi. Tabii kısaltma olunca da didn't'tan sonra geliyor. O zaman even olumsuzlardan hemen sonra geliyor. Unutma. You didn't even say hi to me. Bana merhaba bile demedin. Very rude. She doesn't even know my name. Tamam, yani kadın forgetful, unutkan. Yani benim adımı bile hatırlamıyor diyor. Düşün, o kadar unutkan. Değil mi? Even though, bakın yine doesn't, olumsuz, even hemen arkasından geliyor. She doesn't even know my name. Benim adımı bile bilmiyor. Okay. He gets up early. Ne diyor? O erken kalkar. Okay. Peki şaşkınlık ne? Burada. Even on Sundays. Pazarları bile diyor. Pazarları bile erken kalkarmış. Good to him. Okay, şimdi bu even'ın biraz daha detaylı kısımlarını görelim. Even if ile birleşince anlam daha da farklılaşıyor arkadaşlar. Even if, eğer öyle olsa bile anlamına geliyor. Even if. Bakalım cümlelerde nasıl kullanılıyor. Even if it rains tomorrow. Yarın yağmur yağsa bile I will go to the beach. Ya da I'll go to the beach. Bakın bunu kısaltabiliriz değil mi? I will diyebileceğiniz gibi. Nasıl okuyoruz bunu? I'll. I'll. Okay? I'll go to the beach. Beach is not... Evet, yes. Even if she apologizes to me. Ne demek arkadaşlar burada? Apologize. Yani birisinden özür dilemek için kullanılıyor. Şimdi bunu da neden to kullanıldı hocam? Apologize to ile kullanılır. Yani bakın bunu kullanımı şöyle arkadaşlar. Apologize to somebody for doing something. Yani bunun kullanımı bu. Mesela kusura bakma, dün gece seni aradığım için özür diliyorum senden. I apologize to you for calling you at night.
Last night, for example. I'm so sorry. I didn't mean that. <laughs> Okay, good. Ne diyor? Benden özür dilese bile. Tutun, even if. Benden özür dilese bile onunla konuşmayacağım. Onunla yine de again konuşmayacağım diyor. Okay, tekrar konuşmayacakmış. Okay, just go away. I don't want to talk to you. Even you apologize to me. I'll go to that concert. <clears throat> Very obstinate. İnatçı, stubborn, no? I'll go to that concert. Who cares? Even if I am tired. Yorgun olsam bile, bak even if I am tired. Şöyle. Zaten şu cümlecikte bakın I am tired, yorgunum. Yorgun olsam bile I will go to that concert. I don't care. Okay. She's leaving the company. <laughs> Bye bye. Ayrılıyor mu şirketten? Even if they give her a promotion. Terfi verseler bile ona adamant yani kararlı. She's leaving the company. Terfi verseler bile ona, bakın terfi verseler bile o şirketten ayrılıyor anlamına geliyor. Even so ile birleşince de farklı bir anlam alıyor. Even so ama öyle olsa bile. Hatta biz bunu but'la da kullanırız arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Yani but even so şeklinde de kullanırız. Ama öyle olsa bile mesela, değil mi? Example 1. I work every day, but even so, I can't earn enough money. Ne güzel değil mi? Tam bize anlatmış. Güzel, ne diyor? Her gün çalışırım. Ama öyle olsa bile I can't earn enough money. Yeterli parayı kazanamıyorum. Yeterli para kazanamıyorum anlamına geliyor. Okay, it's very familiar, no? Good. Example 2. Everyone likes him. <clears throat> Okay. Herkes onu beğeniyormuş. Even so, ama öyle olsa bile bak. Yazarken noktalı virgül ve virgülle ayırıyorum. Gördük mü arkadaşlar? Noktalı virgül ve virgül arasına getiriyorum. İki cümleciyi birleştirirken ama but even so'da virgül koyacağım. Bu tarafa cümlenin başında da başlayabilir. O zaman hemen arkasından bir koma virgül koyuyorum. Unutmayın. Everyone likes him. Herkes onu beğeniyor. Even so, öyle olsa bile I can't trust him. Ben ona güvenemiyorum diyor. Okay. The weather wasn't great. Hava mükemmel değildi. Okay. Even so, ama öyle olsa bile we enjoyed our trip. Ne dedi? Yolculuğumuzdan, seyahatimizden çok memnun kaldık, eğlendik diyor. Enjoyed, zevk aldık diyor. Okay. Trip, değil mi? Böyle kısa yolculuklar. Trip. Good. There are a lot of spelling mistakes.
Neymiş? Spelling mistakes ne demek? Yazım hatası varmış. <laughs> Bakalım. Even so, ama öyle olsa bile it is quite a good essay. Şimdi bakın quite ne demek? Oldukça. Quite'dan sonra, bakın quite'dan önce an gelmez. Quite'dan sonra getireceksiniz. Yani burada pretty olsaydı arkadaşlar o zaman a pretty good essay şeklinde yazabilirdim. Ama quite kendisinden önce hiçbir article almıyor. Tamam mı? Kendisinden sonra bu article'ların gelmesine izin veriyor. Unutmayın. Evet. Even so. Başka even var mı? Görelim. Even though ile birleşir ve karşımıza even though kalıbı ortaya çıkar. Peki bu ne? Even though, rağmen. Oh, yani <laughs> ne gillerden geliyor biliyor musunuz? Although gillerden. Oh, yani bunun en iyi akrabası arkadaşlar although'dur. Oh ya da though'dur. Zaten hepsinin içinde bir though barınır. Rağmen, ama unutma bunlar cümleleri bağlar. Even though, although, though cümleleri bağlayan rağmendir. İki tane daha var. Onlar da cümleleri bağlamaz. Onlardan sonra kelime gelir. Neydi onlar? Despite, in spite of. Bakın bunu karıştırmayın. Despite, in spite of. Ooh. Şimdi şunlar ne? Bu ikisine rağmen. Ama bunlardan sonra kelime gelir. Despite the rain, yağmura rağmen. In spite of the rain, yağmura rağmen. Even though the rain, yağmura rağmen olmaz. Cümle gelmesi lazım. Cümle aynı bu örneklerdeki gibi. Yani burada even though yerine although ya da though de kullanabilirdik. Do not forget. Okay, I couldn't sleep. Uyuyamadım. Even though I was tired. Yorgun olmama rağmen uyuyamadım. Bakın even though ne demekti? Değil mi? E rağmen. Ne diyor? I was tired. E şunu geç. Şu ne demek? Yorgundum. Even though geldi. Yorgun olmama rağmen ne olmuş? I couldn't sleep. Uyuyamadım. Good. Başına da gelir even though. Cümlenin ortasına da gelir. Unutmayın. Okay. Even though the phone was very expensive. Okay, it was expensive. Very de olabilirdi. Yazalım şöyle. Telefon çok pahalı olmasına rağmen. Don't say that you bought it. Oh yeah, <clears throat> I was able to buy it. Satın almayı başardım. Okay. Good luck to you with that. We enjoyed the party. Ne diyor arkadaşlar? Partiden çok zevk aldık. Okay, eğlendik. Even though it rained all day. Ya, bütün gün yağmur yağmasına rağmen partiden çok zevk aldık anlamına gelecek. Even though my granny is 100 years old. Bless her. Oh my God. Ne diyor? Büyük annem 100 yaşında olmasına rağmen.
Okay, what? She smokes? <laughs> Of course not. She is very healthy. Ne diyor? Büyük anne 100 yaşında olmasına rağmen çok sağlıklı anlamına geliyor. Even comparative adjectives'lerle birleştiğinde nasıl bir anlam veriyor? Comparatives, karşılaştırma sıfatları. Even bigger, daha bile büyük. Even more expensive, daha bile pahalı. Even more difficult, daha bile zor anlamına geliyor. Alright. Yani şaşırtıyor bizi, değil mi? Bakalım. I got up early. Ben erken kalktım. But Tom, ah bu Tom, Tom got up even earlier. Bakın ne oldu? O Tom daha bile erken kalktı. So what? Example 2. My car is expensive. Alright. Your car is even more expensive. Benim arabam pahalı. Senin araban daha bile pahalı. It was very cold yesterday. Dün çok soğuktu. But today is even colder. Bugün daha bile soğuk anlamına geliyor arkadaşlar. Good. Şimdi bakın burada dikkat edeceğimiz şey. Even eğer olumsuz notla beraber kullanıldığında comparative'ler kullanılmaz. Sadece sıfatı kullanacaksınız. Unutma. Write it down. Why are you wearing a jacket? Neden ceket giyiyorsun? It is not even cold. Bakın not olduğu zaman sıfat birinci halde olacak. Yani comparative olmayacak. Okay? Soğuk bile değil diyor. Niye ceket giyiyorsun? It's true, it's true. Why are you in a hurry? What happened? We are not even late. Biz geç bile kalmadık diyor. Neden acele ediyorsun anlamına geliyor. Değil mi? Bakın even'ın başka ne anlamlara geldiğini size göstereceğim. Even numbers, çift sayılar. Odd numbers, tek sayılar. Değil mi? Very good. Şimdi şurada bir numara eksik, bir rakam eksik. Hemen onu da yazayım. 0. Bu da bir çift sayı. Biliyor muydun? Şimdi öğrenmiş oldum. Okay. Başka ne anlama geliyor even? Bak fiil olarak da kullanılıyor. Ronaldo just kicked a goal and even the match. Even. Eşitlemek. Ooh. Fiil. Even. Çekimi evened, evened. Wow. Gördük mü? Eşitledi. Fulham is my favorite team. I support Fulham.
Okay. Fulham has just scored another goal. Fulham diğer golü attı diyor. Okay. And now the game is even. 1-1. Ne bu? Şimdi oyun eşit diyor. O zaman burada even adjective olarak kullanıldı. Burada ne olarak kullanıldı? Verb. Don't forget. Okay. This is going to be a great game because the teams are very even. Takımlar eşit, yine sıfat bu. Takımlar eşit diyor. Bu yüzden maç çok güzel bir maç göreceğiz diyor. Evet arkadaşlar, even'ın kullanımı bu kadar. Şimdi gelin bunlara ait kısa bir quiz alalım. Quiz time. Evet arkadaşlar, sizler için 1, 2, 3, 4, 5 questions I have prepared. Hazırladım. Şimdi ben şöyle yana çekiliyorum. Yana çekildikten sonra sizler boşluklara şimdiye kadar öğrendiğimiz even ya da even'la ilgili herhangi bir kalıbı ya da onun kullanım tarzını koyacaksınız. İsterseniz şimdi siz soruları çözün. Are you ready? Şimdi benimkiyle compare, karşılaştırın. Okay, first one. Tom lost his phone in London. Okay. Blah blah blah. He said his holiday in London was great. Şimdi ne diyor? Tom telefonu Londra'da kaybetmiş. Bakın buna rağmen tatilinin, Londra'daki tatilinin great olduğunu söylüyor. Even so. Easy peasy. Yazalım. Even so. Question 2. He wins the lottery. He won't have enough money to pay off his debt. Ne diyor? Lottery kazansa bile yeterli parası olmayacakmış borcunu ödemesi için. Okay. Ne olacak buradaki? Bakın lottery kazansa bile, even if. Ta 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 tan, write it down. Very good. Question 3. Tom is never, never happy. Okay. Blah blah. You do everything his way. He's still dissatisfied. Yani onun istediği gibi her şeyi yapmama rağmen diyor hala daha hoşnut olmuyor diyor. Memnun olmuyor diyor. Bakın rağmen. O zaman ne olacak buraya? Hmm? Even though. Very good. Even. Okay. Good. Question 4. I can't find my keys. Anahtarlarımı bulamıyorum. I blah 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 looked underneath the couch. Ne diyor? Underneath the couch. Şu ne arkadaşlar? Kanepe. Kanepenin altına. Bakın underneath görünmez şeylerin altında anlamına gelir. Yani masanın altında kedi varsa there's a cat under the table derim. Ama battaniyenin altında kedi olsaydı battaniyenin altında kediyi göremezsin. İşte orada underneath kullanıyorsun. Oh, there is a cat underneath the blanket şeklinde olacak. Okay. So I even looked underneath the couch. Okay. I know you are rich. Okay. I know, I know. However, Elon, all right, is than you, richer than you, but even Richer. Senden daha bile zengin Elon. What are you talking about, mate? No? <laughs> Evet arkadaşlar. Even'la ilgili tüm detaylı konu burada bitti. Bir dahaki derste görüşmek üzere. See you later.